Aslında ölüm yeni bir hayattır. Hakiki ölüm ise kalbin ölümü, inançsızlık, ahirete inanmamak, şehvetlere kapılmak ve geçici dünya lezzetlerine, karanlığına gömülmektir. Bu değerli ve kıymetli öğüt üzeri düşündüğümüzde aklımıza ölüm gerçek hayatın başlangıcı diyebiliriz. Yani dünya hayatı insan için kısa bir yolculuktan ibarettir. Doğarız, büyürüz, yaşlanırız ve sonunda bu dünyadan ayrılırız. Birçoğu ölümü bir son olarak görse de aslında ölüm yeni bir hayatın kapısını aralar. Yeni bir başlangıç. Beden toprağa karışırken ruh ebedi bir hayata adım atar. Ancak gerçek ölüm yalnızca bedenin çürümesi değil. Hakiki ölüm insanın kalbinin kararması, ruhun ölü bir ceset gibi olmasıdır. Yani insan sadece etten ve kemikten ibaret değildir. Onu diğer canlılardan ayıran e, büyük fark kalbinin derinlerinde, e, derinliklerinde taşıdığı iman ve manevi bağdır. Fakat bu bağ zayıfladığında insanın içi boşalmaya başlar. İnançsızlık ve gaflet kalbi öldüren en büyük tehlikeler ve tehlikeli hastalıklardandır. Ahirete inanmayan bir ruh sahipsiz bir gemi gibi dalgalarda kapılıp savrulur. Geçici heveslerin peşinde koşar, dünyaya bağlanır, ebediyeti unutur. Oysa dünya insan için sadece bir konaklama yeridir. Buraya kalıcı olarak olmak için değil, hazırlanmak için geldik. İnsan e, kalbini ve ruhunu diri tut, e, tutmadığında gerçek ölüme mahkum olur. Yani kalp yalnızca kan pompalayan bir organ değildir. İnsanın asıl hayat kaynağıdır. Şehvetlerinin geçici dünya lezzetlerinin girdabına kapılan bir insan gün ve gün ruhunu kaybeder. Dünya hayatının aldatıcı ışıkları hakikati görülmesini engeller ve perde koyar. Kalbi ölen insan etrafına baktığında yalnızca maddi dünyayı görür. Oysa asıl hayat gözle görünmeyen ama hissedilen derinliklerde saklıdır. Bu da maneviyattır. Maneviyata mühim vermek gerekir. Ne mutlu ki o kişiye dünya e, dünyada kalbini diri tutmayı başarır. Ne mutlu o kişiye ki geçici olanın peşinde kendini kaybetmez, ahiretini unutmadan yaşar. Dengeli bir şekilde. Çünkü ölüm yok oluş değildir. Aslında ebedi hayata açılan bir kapıdır. Gerçek ölüm kalbin ölümü, gerçek hayat ise Allah'a imanla sürdürülen hayattır.
Hani bu Allahü Teala Celle Celaluhu'nun insanlardan, yani kullarından istediği bir yaşam tarzıdır. Bu da İslamiyet'in özelliklerinden, büyük mertebelerden bir mertebedir. İnsanoğlu bu mertebeye vakıf olduğunda Allahü Teala'nın ihsan ve ikramiyle karşılaşmaktadır. Ve bu sayede insanoğlu Allah'ın razı olduğu tarzda yaşamaya başlamış ve hem dünyasını hem de ahiretini garantiye almıştır. Yani öldükten sonra dahi arkasından sadakayı kifaye, yani amel defterini açık bırakacak bir hayırda, bir tarzda bulunmuş olur ve ebedi hayattan da bu dünyadan faydalanmış olur. Sadece kuru bir hayat, geçici bir ömür değil, e, anlamlı ve derin manalar içeren, insanlığa örnek olan bir hayat tarzı sergilemiş olur. Ve bu sayede Allah'ın razı olduğu kullardan olmuş olur. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, ölüm bir son değil, başlangıçtır. Ne mutlu ki bu hakikati bilip ve bu hakikate göre hareket edenlere. Bu hareketi edenlere de Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razıdır.